Merhaba arkadaşlar. Son on altı maçlarına devam ediyoruz. Ee, Oriente ve Don Quixote'un maçındayız. Oriente'de Britons var. Ee, Don Quixote'da Pers oynuyor.
Evet, map yorumlarsak şöyle yorumlayabiliriz. Oriente'nin altınları çok kötü yerde. Ee, kanka iki küçük altın çok uzakta.
Hem Hill'in üstünde hem de çok açık.
Aynen, iki küçük altın çok uzakta. Bir tane büyük altın da e, kötü yerde, uzaktakine. İki taşı safe denilebilecek bir yerde. Oriente'nin Arch, yani Oriente'nin Archer Rush yapma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Britons zaten okçuları çok güçlü. Don Quixote'a bakalım biraz da altını.
Archer Rush yapmazsa zaten oyunu kaybeder. Don Quixote'a bakalım.
Don Quixote, Don Quixote'un buharı çok yakın, altını da çok yakın. Şu an haritası güzel. Sadece taşı biraz kötü bir yerde. Hill ve o map sonuna çok yakın taşı. Geyiğini çekiyor da buhar ve geyiğini çekti. Güzel bir başlangıç yaptı diyebiliriz ikisi de. Şu an Oriente de geyiğini çekti.
Aynen öyle.
Zaten tecrübeli oyuncular. Oyunun başında çok hata yapacaklarını düşünmüyorum. Tek tek yine geyikleri çekmeye devam ediyor. Orada iki koyunu varmış buharın arkasında ama hala bulamadı onu Don Quixote. Şimdi buharı çekerken buharı kaçırdı. Tekrar çekiyor. Orada evlerle vollanmak istiyor ama ev ve ağaçların arasında bir boşluk var. İşçisi de aslında oradan geçti. Orayı fark etmesi lazım.
Fark edecektir. Oradan omuzunun rahat geçmesi için öyle yaptığını düşünüyorum ben. Veya da geyiğinin.
Şimdi ikisi de et toplamaya devam ediyor. E, Orient, Oriente'de Oriente'de yavaş yavaş vollanıyor.
Geyikleri çok güzel çekti. Fena değil yani.
Dakika kaçtasın bu arada?
Ee, yedi kırk.
Aynı gidiyor şu an. sekiz benim de. Barracks gördük Don Quixote'dan. Sence bir Feudal Rush görür müyüz ya da direkt militialarla Dark Age Rush?
Ee, zannetmiyorum. Feodal'e geçerken genellikle hani atılır zaten. Arax hızlıca fes kesil için. Bir de karşısındaki Pers. Ee, gidebilirse S C gider. Gitmezse Fast Castle yapar zaten.
E, Britons'ın biraz özelliklerini okuyalım buradan. Oyun durulmuşken. Town Center'ları yüzde elli daha az odun istiyor. E, okçuları da artı bir range kazanıyor. Her çağ atladığında artı bir range kazanıyor. Castle Aim'de.
Dakika kaçtasın acaba?
Şu an on otuz. Feodal'e geçti. Oriente Feodal'e geçti. İşçileriyle biraz e, Don Quixote'un scout'una vurdu ama sadece dört canı kaybetti. Şimdi stable görüyoruz Britons'tan.
Britons'da scout gidebilir.
İkisinden de stable var.
Ya da Fast Castle için attı. Şimdi orada biraz daha scout'unu harasladı. Bu arada Don Quixote e, scout basmaya başladı. üç tane scout oldu şimdi.
Evet. Orada işi kesebilir galiba. Dakika kaçtasın acaba?
Şu an on iki on yedi. üç tane işçi içeriye doğru girdi. Odundaki bir işçisi düşebilir. Şimdi işçilerle oraya vuruyor. Orada bir işçisini kaybetti bile. Şimdi iki tane scout da Oriente'den gördük. İkisinin de ama şu an e, Don Quixote buraya sp Spearman getirmiş.
Bir Pikeman geliyor herhalde.
Oradaki scoutlar hızlı düşecektir. Zaten scoutlarda iki katı. dört tane scout var. Şimdi oradaki odunu da darlıyor. İstersen biraz yavaşlatalım buraları. O on dört on beşteyim şu an.
Scout Rush yapmak, Scout Rush yapmak kanka oyunda çok önemli bir şey. Neden diyeceksen hem mobility'si çok fazla, hareket hızı çok fazla, damage'i fena değil ve e, hızından dolayı e, işçinin önünü kesip işçiyi bloklayabiliyorsun.
Ama şimdi Spearman'lerle çok kolay düşüyor ama scoutlar.
İşçi direkt ölüyor.
üç tane Spearman görürüz.
Yani iki vuruşa falan.
üç tane Spearman görürüz. Ama e, scout basmaya devam ediyor Don Quixote. iki tane stable'dan. Yanına şimdi Blacksmith de atıyor. Geliştirme alacaktır. Ama burada üç tane Spearman. Orada be-, e, ne kadar beş tane de scout olsa bir risk yaratmıyor. Spearman'ler çok kolay düşürecektir. Oriente de scout basmaya devam ediyor. O da işçileri haraslayacak sanırım. Şu an Oriente'nin Castle'a geçmesi çok zor. Ekonomisi çok geride. Don Quixote da aynı şekilde.
Aslında Don Quixote'un da hala e, Husar basarsa Husar onunla geçmesi çok zor. Ama tarla sayısı çok güzel.
Şu an ikisi de
Fark ettin mi Don Quixote'un?
Oriente'nin de ona yakın. Şu an ikisi de eşit gidiyor diyebiliriz. Zaten puan farkı neredeyse yok diyebiliriz. Ama biraz fazla scout var sanki. Don Quixote epey bir scout basmış. Oraya şimdi işçilerle house'luyor, kapatıyor ama sanırım bu scoutlar girecektir bir quick wall görmezsek. O scoutlar içeri girdi. Spearman'ler onları bir bir düşürecek şimdi. Hill'de bir savaş dönüyor ama Spearman'leri snipletti. Bir tane daha Spearman geldi ama dediğimiz gibi Spearman'ler scoutlara gerçekten çok fazla vuruyor.
Aynen öyle. Neredeyse tek atıyor diyebiliriz.
Şimdi orada iki tane scoutla kovalıyor ama şu an Don Quixote döndü orada Oriente bir scout'unu kaybetti bile. Scout basmaya devam ediyor Don Quixote. Sürekli scoutları yolluyor.
Kesebildiği kadar işi kesiyor.
Yukarıda walllanmaya çalışıyordu taşların arasında ama şimdi üç tane scout o işçiyi düşürecek sanırım.
Hala scout basıyor.
Basmayı şu an kesti.
Birer tane scout kaybettiler orada. O duvarın canı dörtmüş. Oradan tekrar girdi scoutlar. Ama yukarıyı walllayabilirse eğer şu an Oriente biraz castle'a hızlı geçerek bu açığı kapatabilir. Haritanın sol tarafını güzel bir şekilde wallamış durumda. Biraz idle time yaratıyor şu an. Orada geyik toplayan, pardon, koyun toplayan işçilere girdi. İşçilerle vuruyor. Orada bir işçisini daha kaybetti. Şu an e, Don Quixote güzel bir hasar verdi Oriente'ye. Bayağı bir işçi düşürdü orada.
Azmaz ama çok işçi yani. O bir işçi e, şöyle düşünebilirsin. Castle'daki on işçiye bedel.
Şu an oyun ama orada T C'nin altında girmesi biraz can kaybetmesine sebep oldu. Şimdi çıkardı zaten.
Pikeman'leri birlikte hareket ettirmesi onun için bir zaman kaybı oluyor. Yani Pikeman'ini bir arada hareket ettirmesi işçi kaybına neden oluyor. Pike, Pikeman'leri e, ayrı ayrı rotalardan sıkıştırmalı Scout'ları.
Yoksa ve birlikte birlikte yürüttüğü zaman scoutlar hızlıca kaçabiliyor zaten.
Scout'ları şuraya.
Şimdi ama yukarı
Aslına bakarsan şu an oyun bitti. Çok gereksiz bir derecede Scout'la işçi kesti.
aynen çok çok işçi kaybetti burada. Yukarıyı walllamaya çalışıyor. Eğer yukarıyı da kapatırsa, içerideki scoutları temizlerse biraz boom yapması gerekecek. Yoksa şu an ekonomide biraz geri düştü. Şu an Don Quixote çok fazla tarla basmış feodalde.
Yani şu an çok gereksiz işçi kaybediyor Oriente. Halbuki görüyor Scout'ları, bak hala işçi kaybediyor.
Oraya Archer Range atmak istiyor Oriente. İki tane Archer Range kuracak. O canı az scout işçiye bayağı bir hasar verdi orada gereksiz. Zaten üst taraf açık, orada wall'a vurmasına gerek yok ama üstün açık olduğunu görmüyor sanırım. Arch
Oriente'den kesin geliyor ama ne yapabileceğini çok merak ediyorum.
Archer Range de basıyor. Cross yapacak sanırım.
Cross yapacaktır büyük ihtimal. Aslında Cross çok güçlü bir e, birim. Çok fazla miktarda olduğu zaman. Hala işçi kaybetmeye devam ediyor baksana. Aslında Oriente çok iyi bir oyuncu.
Şu an
Fakat bu e, H D'de ısınamadığı için, kendisi de arkadaşım olur, selamlar buradan. H D'de ısınamadığı için çok işçi ve kaybediyor.
şu an e, Don Quixote da Castle bastı. Castle'a bastığında Knight görebiliriz aslında Don Quixote'dan. Bu rush'a devam edecektir. üç üç tane daha scout geldi. Orada bir işçisi daha düşecek. Scoutlarını şimdiye kadar Don Quixote gerçekten çok iyi kullandı. Orada bir işçiyi daha aldı. Çok fazla işçi öldürdü ve idle time yarattı.
Yani ben sayamadım kaç tane işçi öldürdüğünü. <laughs> Sen saydın mı?
Şu an Don Quixote'un otuz tane farmer'ı var.
otuz farmı. Üf.
Oriente'nin Oriente'nin ise sadece sekiz tane.
Ha,
üç katından bile fazla şu an.
şöyle hesap edebilirsiniz gençler. otuz tane farm demek saniyede otuz tane e, et demek neredeyse. otuz tane et demektir saniyede.
Şu an hala şimdi Knight basmaya başladı Oriente.
Güzel bir seçenek ama çok işçi kaybetti.
Cross geliştirmesini de aldı.
Çok faydalı var.
dört tane, dört tane de cross basmış. O içerideki scoutları kesse bile hala surlarında açık var. Oradan girebilir hala. O yüzden bir an önce orayı da kapatması gerekiyor. Şimdi crossları bastı. O da işçi öldürmeye gidebilir. Bir tane T C görüyoruz. İkinci T C'sini atıyor. Zaten yüzde elli daha odun, daha az odun istediği için Britons'ın T C'si hızlıca atabilir. Hatta dört T C bile görebiliriz şu an. Ama yeterli taşı yok sanırım. Scout basmaya devam ediyor Donkişot.
Britons'un ne kadar e, şeydi, T C'si ne kadardı?
Sanırım e, yüz yirmi beş odun istiyor sadece.
Çok az ya. Şey, e, maden kampı gibi maden kampı gibi T C atabilir.
Şu an içeriği temizledi biraz. Biraz taş toplaması lazım ama şu an taşı hiç safe'de değil, iki taşı da.
Archer spamlıyor ama spamlıyordu.
Şu an içeriği temizledi. E, bir tane de Knight'ı var. E, Wall'larla artık kapatması lazım üst, üst tarafı. Çünkü scout basmaya devam ediyor. Şimdi işçiler geliyor. E, Don Quixote'dan bir castle görür müyüz ama taşı yok sanırım. O da taş toplamamış.
E, büyük ihtimal şey atacak ya.
Siege görebiliriz.
Yani
Forward siege.
Siege'den çok ben bir tane tower atıp e, etrafı gözetleyeceğini düşünüyorum.
Şimdi Knight'lar da geldi Don Quixote. İki tane Knight bastı. E, Light Cav gö- e, geliştirmesini de alıyor. Şimdi Scout'lar Light Cav olacak. Onlar da okçular için büyük sorun yaratacak bu sefer. Şu an bir tane Scout'u kalmıştı içeride. Onu da işçilerle vurarak öldürdü Oriente. Şu an base'ini temizledi. Artık ciddi miktarda bir archer yapması lazım eğer kendini savunmak istiyorsa. Çünkü çok fazla atlı gelecek içeriye. Bir tane monastery görüyoruz tam Relic'in dibine. Hiç Monk'unu yürütmek istemedi. Zaten harita kontrolü onda. Şimdi Knight'lar yukarıya doğru gidiyor. Geriye çekti. Spear'lar ve okçularla ilerlemeye başladı Oriente'de.
Don Quixote'un
Aslında o kadar Knight'a ve Scott'a pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. O kadar Spearman'in.
evet Spearman'lerde
Çünkü şöyle düşünebilirsen e, bir tane Knight, dört tane farklı, bakın dört tane farklı, dört tane aynı anda değil. Dört tane farklı e, şey alabiliyor. Pikeman alabiliyor. Bir tane Knight.
bir tane de Monk gelmiş. Zaten oradaki işçileri de, işçilerden de sadece bir tane alabildi. Atlı sayısı çok fazla Don Quixote'un. Yakın bir zamanda G G'de görebiliriz bu oyunda eğer içeriye sokmayı başarırsa.
Muhtemel C C'yi geri kazan çünkü işçi kaybı aşırı fazla. Ekonomi konusundan e, ekonomi konusunda Don Quixote ve Oriental'in iki katı.
Don Quixote e, şu an yüz elli altın daha toplarsa et satıp alabilir. E, şeye geçebilir. Imp'e geçebilir direkt. Zaten üniversite atıyor. Sanırım ünü-, üniversitede e, Imp'e geçmek için attı. Bu atlılar zaten e, kavalye olduğu zaman hiçbir şeyle durduramayacak. Pikeman'ler bile durduramaz.
Ya şunu diyeceğim Berat. Mesela iki tane Monk evini atmasının mantığı ne? Ben onu anlayamadım. Karşısındaki Archer basacak. O Monklar çok kolay bir şekilde düşebilir. Onun yerine şunu yapabilirdi. Bir tane Monk evi yapabilirdi. Yine güzel bir şekilde renk delik tutabilirdi. Ama e, yanına da şey atacaktı. Neydi onun adı? Kuşatma atölyesi.
Aynen bir tane C H Workshop onu atıp
Onun İngilizcesi neydi? Siege Workshop. Aynen. Onu atıp direkt Imperial basabilir. Dediğim gibi.
bir tane, bir tane Mangonel ya da bir tane Ram bile şu an çok işini görecektir onun. O di-
Ya Imperial basmak için üniversite bekledi ya. Orada iki tane Monk evi mesela gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Orada T C'nin altına soktuğu Light Cav'leri. Mesela bir tane Mangonel olsa bu T C çok savunmasız durumda. Onu bir Mangonel'le alabilir yavaş yavaş. Şimdi Monk'larla sanırım atlıların canını dolduracaktır. E, Monk'lar işçi çevirmeye gidiyor sanırım. İşçi çevirip içeriye C H de atabilir.
Onu da yapabilir, evet.
Şu an Monk'la gitti. İşçi çeviriyor dediğimiz gibi. Altındaki işçilerden birini çevirecek. Şimdi çevirdi. Sanırım geliştirmelerini almış. İçeriye bir tane tower atıyor çevirdiği işçiyle. Çok garip bir oyun. Aslında orada eve vurmak yerine soldaki Palisade Wall'a vursa daha hızlı bir şekilde girebilirdi içeri.
Ee, şöyle bir durum var. Eve beş tane askeri vuruyor. Palisade Wall'da en fazla iki tane askeri vuruyor.
Şimdi o, e, o işçiyi de çevirdi. Çok hızlı çeviriyor işçileri. Farkında mısın? üç tane Monk'la geliştirmelerini de almış. Gelen işçileri tek tek çevirdi. Ama o tower tamamlanmayacaktır. Knight geldi. Ama o içerideki Knight'ı çevirebilirse çok büyük sorun yaratır. O bir Knight bile orada çok işçinin düştüğünü görebiliriz.
Orada e, çevirecek büyük ihtimal. Çevirecek mi? Çeviremiyor çünkü Monk'un e, süresi yok.
Şimdi, şimdi süresi geldi ve çevirdi. Oradaki işçiler tek tek düşecek. O mon, oradaki Knight'ı helleyeblir.
Şu an he- işçiyi helliyor Monklar. Ama oradaki Knight'ı hellemesi gerekiyor. Fark etmedi sanırım orayı. Altta da bir savaş çıkmış. Ee, crosslarla oradaki Monkları düşürdü. Şimdi sağ taraftan yak.
Dediğim gibi bak, gördün mü? O monkları çok rahat bir şekilde düşürebilir. Onun yerine ee, Siege Workshop yapıp ataklayabilirdi.
Şimdi ama orada e, orada yine Monk'un birini snipledi crosslarla. Diğer Monk'lara gidiyor. Direkt Monk'ları tek tek düşürecektir. Orada bir Monk daha düştü. O Monk da rahat düşecektir. Ama içerideki tower'ını tamamlıyor şu an. Quick wall atıyor etrafına. Quick wall'larını attı. Şimdi içerideki tower'ı tamamlayacak. Çok fazla atlısı var Don Quixote'un. E, Archer'lar şu an hiçbir şey yapamıyor bunlara. Ve G G'yi gördük. İlk maçı e, Don Quixote güzel bir şekilde kazandı. E, ilk başta yaptığı Scout Rush'ın faydasını çok fazla gördü. O Scout'larla çok işçi düşürdü.
Scout'u abarttı ve gayet iyi bir işçi düşürdü. Oriente biraz geç tepki verdi. Ee, orada yapması gereken Pikeman'ları ayrı ayrı götürüp e, sıkıştırmaktı. O şekilde belki bir e, kazanç sağlayabilirdi.
Şimdi ikinci maça geçebiliriz.